Amerika'da Alabalık Avı. birinci Bölüm. Tahtaya vur. Çocukken Amerika'da alabalık avını ilk kez ne zaman duymuştum? Kimden duydum? Sanırım üvey babamdan. bin dokuz yüz kırk iki yazıydı. Yaşlı yaş bana alabalık avından bahsetti. Konuşabildiği zaman alabalıkları değerli ve akıllı bir maden gibi tanımlama biçimi vardı. Bana alabalık avını anlatırken neler hissettiklerimi tanımlamak için gümüş iyi bir sıfat değil. Doğru söylemek gerekirse alabalık belki çeliktir. Alabalıktan yapılmış çelik, dökümhane ve ısı gibi davranan duru sularla dolu bir nehir. Pittsburgh'u düşün. Alabalıktan yapılan çelikler, bina, tren ve tünel inşaatı için kullanılır. Alabalığın Andrew Carnegie'si. Amerika'da alabalık avının yanıtı. Özellikle şafakta üç köşeli şapkalıyla insanların balık avladığını mutlulukla anımsıyorum. Çocukken bir ilkbahar akşamüstünde tuhaf bir Portland kasabasında değişik bir caddenin köşesinde yürümüş, kayaların üstünde güneşlenen foklar gibi dertop olmuş eski evler görmüştüm. Daha ileride tepenin yamacından ta aşağı kadar uzanan bir çayır vardı. Çayır yeşil otlar ve çalılıklarla kaplıydı. Tepenin üstünde uzun, kara ağaçlarla dolu bir koru vardı. Uzakta çağlayanın tepeden boşaldığını görürdüm. Uzun ve beyazdı. Neredeyse soğuk esintisini hissedecektim. Orada bir nehir olmalı diye düşündüm. Belki de içinde alabalık vardı. Alabalık. Nihayet alabalık avlamaya gitmek, ilk kez alabalığımı tutmak, Pittsburgh'u izlemek için iyi bir fırsat oluşmuştu. Karanlık çöküyordu. Gidip nehri görmeye yetecek kadar zaman yoktu. Aşağı doğru hızla in, inen gecenin şelalelerini yansıtan evlerin cam bıyıklarını geçerek eve yürüdüm. Ertesi sabah erkenden kahvaltımı edip ilk alabalık avıma gidecektim. Alabalık avına sabah erkenden gitmenin daha iyi olduğunu duymuştum. Sabahları ekstra bir şeyler vardı. Amerika'da alabalık avına hazırlanmak üzere eve gittim. Yeni olta takımım yoktu. Bu yüzden sıradan uyduruk bir oltaya mahkum oldum. Şaka gibi. Neden tavuk caddeye geçti? Toplu iğneye eğdim ve beyaz bir ip parçasına bağladım ve uyudum. Ertesi sabah erkenden kalktım ve kahvaltı ettim. Yem olarak kullanmak üzere bir dilim beyaz ekmek aldım. Ekmeğin içinden lokmalar yapıp komik kancama takmayı planlıyordum. Evden çıkarak değişik cadde köşesine yürüdüm. Çayır ve tepenin üstünden çığıldayarak boşalan nehir ve ne kadar güzel görünüyordu. Fakat nehire yaklaştıkça yolunda olmayan bir şey sezdim. Nehir doğru davranmıyordu. Kendine özgü bir garipliği vardı. Hareketlerinde yanlış olan bir şey vardı.
En sonunda sorunun ne olduğunu görecek kadar yaklaştım. Şelale sadece ağaçların arasındaki evlere ulaşmayı sağlayan beyaz ahşap bir merdivendi. Uzun bir süre orada durup aşağı yukarı bakıp inanmayarak merdivenleri izledim. Sonra nehrime vurdum ve tahta sesini duydum. Sonuçta kendi kendimin alabalığı oldum. Ve ekmek dilimini ben yedim. Amerika'da alabalık avının yanıtı. Yapabileceğim bir şey yoktu. Nehre doğru giden merdiveni değiştiremedim. Çocuk geldi yoldan tekrar geri döndü. Aynı şey bir zamanlar benim de başıma gelmişti. Yaşlıca bir kadın alabalık nehriyle kar- karıştırdığını hatırladım ve ondan özür diledim. Affedersiniz dedim. Sizin bir alabalık nehri olduğunuzu sandım. Değilim dedi. Kırmızı dudak. on yedi yıl sonra bir kayaya oturdum. Bu kaya ön kapısında cenaze çelengi gibi çivilenmiş bir şerif uyarısının bulunduğu terk edilmiş bir kulübenin yanında. Bir ağacın altındaydı. Bu on yedi yıl içerisinde birçok nehir, binlerce alabalık akıp gitmişti. Şimdi otoyolun ve şerif uyarısının yarısından bir başka nehir, Klamath akıyordu. Ve nehrin otuz beş mil aşağısında kaldığım yerde, Steelhead'de ulaşmaya çabalıyordum. Her şey oldukça basitti. Olta takımı taşıdığım halde hiç kimse beni arabasına almayacaktı. İnsanlar genelde balıkçıları alırlar. Araç bulmak için tam üç saat beklemek zorunda kaldım. Güneş birinin üzerine gaz döktüğü büyük bir elli senti andırıyordu. Ve sonra kibritle onu yakıp bir gazete alıp gelene kadar tut şunu dermişçesine demir parayı elime tutuşturdu. Ama bir daha geri dönmedi. Ağacın altındaki kayalara gelip oturu, oturana kadar millerce yürümüştüm. Her araba geçtiğinde on dakikada bir kalkar ve sanki bir hevenk muzmuş gibi baş parmağımı kaldırır, ardından da yeniden kayaya otururdum. Eski kulübenin yılların aşındırmasıyla kızıla dönmüş bir çatısı vardı. Tıpkı giyotin altında giyilmiş bir şapka gibiydi. Çatının bir köşesi çök- çöküktü. Nehirden aşağı sıcak bir rüzgar esti ve çökük rüzgar da tangırdadı. Bir araba geçti, yaşlı bir çift. Araba neredeyse yoldan çıkıp nehre uçuyordu. Galiba burada çok otostopçu görmemişler. İkisi de bana bakarken araba köşeyi dönerek gitti. Yapacak başka bir şeyim yoktu. Ben de balıkları karaya aldım, kepçeyle somon balığı sinekleri yakaladım. Kendi oyunumu kendim yarattım. Şöyle oynanıyordu. Onları kovalayamazdım. Bana doğru uçmalarına müsaade etmeliydim. Benim zekamla ilgili bir şeydi. Altı tane yakaladım.
Kulübenin biraz yukarısında kapısı ardına kadar açık bir baraka vardı. Barakanın içi bir insan yüzü gibi meydandaydı ve sanki beni inşa eden kişi buraya dokuz bin yedi yüz kırk beş defa sıçtı. O, şimdi ölü ve bir başkasının bana dokunmasını istemiyorum. İyi bir insandı. Beni sevecenlikle, itinayla inşa etti. Beni yalnız bırak. Şimdi toprak altında bulunan iyi bir göt için bir anıtım ben. Burada gizem yok. Kapı bu yüzden açık. Sıçman gerekiyorsa geyik gibi çalıların arasına git diyormuş gibiydi. Siktir git dedim barakaya. Tek ihtiyacım nehir boyunca bir otostop. Serinletici ayyaşı. Çocukken fıstık nedeniyle serinletici ayyaşı olan bir arkadaşım vardı. Kalabalık ve fakir bir Alman aile, ailedendi. Ailenin büyük çocuklarının aileyi ayakta tutabilmek için yaz boyunca tarlalarda libresi, iki buçuk sente fasulye toplamaları lazımdı. Arkadaşım dışında tümü çalışıyordu. Çünkü onun fıstığı vardı. Ameliyat için paraları yoktu. Ona kasık bağı alacak kadar dahi para yoktu. Bu sebeple evde kaldı ve serinletici ayyaşı oldu. Bir Ağustos sabahı evine gittim. Yatıyordu. Bana eski yırtık yorgan katmanlarının altından baktı. Hayatı boyunca çarşaf üstünde yatmamıştı. Söz verdim beş senti getirdim mi dedi. Evet dedim. Burada cebimde. İyi. Yataktan fırladı. Giyinik durumdaydı. Bir defa bana yatağa giderken giysilerini hiç çıkarmadı, çıkarmadığını söylemişti. Niye zahmet edeyim demişti. Nasıl olsa kalkacaksın, hazırlıklı ol, yatağa giderken giysilerini çıkararak kimseyi kandıramazsın. Her yana kaotik bir şekilde dağılmış, alt bezleri farklı derecelerinde ıslanmış. Daha küçük çocukların arasından geçerek mutfağa gitti. Kahvaltısını yaptı. Kargo şurubu ve fındık ezmesi sürdürülmüş bir dilim ev ekmeği. Haydi gidelim dedi. Bir yandan sandviçini yerken evden çıktık. Bakkal yoğun sarı otlarla kaplı tarlanın öte ucunda üç blok ilerideydi. Tarlada bir sürü sülün vardı. Yazla birlikte şişmanlayan sülünler yaklaştığımızda zar zor uçup gittiler. Merhaba dedi bakkal. Kafasından kırmızı doğum izi bulunan bir kelle. Doğum izi kafasına park etmiş eski bir arabaya benziyordu. Otomatikman bir paket üzümü serinleticiye uzanıp tezgahın üstüne koydu. Beş sent. Onda var dedi arkadaşım. Cebime uzandım ve bakkala beş senti verdim. Kafasını salladı ve kırmızı araba sanki şoförü Sahra nöbeti geçiriyormuş gibi bir ileri bir geri sallandı. Oradan çıktık.
Arkadaşım tarladaki yol boyunca rehberlik etti. Sülünlerden biri uçmaya dahi yeltenmedi. Tarla boyunca önümüzde tüylenmiş bir domuz gibi koştu. Arkadaşımın evine döndüğümüzde tören başladı. Ona göre serinletici içmek bir romans, bir törendi. Kusursuz bir şekilde yapılmalıydı. Öncelikle bir galonluk kavanoz aldı ve evin etrafında dolanarak çamur birikintisiyle çevrelenmiş bir azizin parmağı gibi kendini topraktan çıkartmış musluğun bulunduğu yere gittik. Serinleticiyi açtı ve kavanoza döktü. Kavanozu musluğun altına yerleştirip musluğu açtı. Musluk su tükürdü, su sıçrattı ve kavanozu tutturdu. Kavanozun taşmaması ve değerli serinleticilerin yere dökülmemesi için dikkatli davranıyordu. Kavanoz dolduğunda musluğu aniden ve hayal gücünün hastalıklı kısmını ayıran meşhur bir beyin cerrahı gibi nazikçe kapattı. Ardından da kavanozun ağzını kapatarak iyice salladı. Törenin ilk bölümü gerçekleşmişti. Egzotik bir mezhebin esi, esiriymiş rahibi, rahibi bir törenin ilk kısmını icra etmişti. Evin köşesinden, köşesinden annesi geldi. Kumlu bir sesle "Bulaşıkları ne zaman yıkayacaksın?" dedi. "Yakında. Umarım öyledir" dedi annesi. Gittiğinde sanki hiç gelmemiş gibiydi. Arkadaşım "Bulaşık bekleyebilir" diyerek kavanozu dikkatlice arkadaki kullanılmayan kümese taşıyıp törenin ikinci kısmına başladı. Bertrand Russell bile bunu iyi bir şekilde ifade edemezdi. Kümesin kapısını açıp ileri, içeri girdi. Zemine yarı çürümüş çizgi romanlar serilmişti. Ağacın altındaki meyve gibiydiler. Köşede eski bir yastık ve bu yastığın yanında dört tane kuart kavanoz vardı. Galonlu kavanozu ağızlarına dayayarak her birini bir damla bile taşırmadan doldurdu. Ağızlarını sımsıkı kapattı. Artık günlük içime hazırdılar. Bir paket aslında iki kuartlıktı ama o her defasında bir galon yapardı. Bundan dolayı yaptığı serinletici istenilen kıvamın sadece gölgesi olurdu. Her bir, her bir serinletici paketine bir bardak şeker eklemek lazımdı. Ama o serinleticisine şeker eklemezdi. Çünkü koyacak şeker yoktu. Kendi serinleticisi gerçeğini yarattı. Kendini bununla ifade ediyordu.